Arkadaşlar merhaba. Evet. Evet, şimdi böyle mal mal yorumlar gelecek. İşte
Ha yok, bu kanalın olduğunu hatırlamış.
İşte o kanka hoş geldin, kimdin, unutuldun falan. Çekiyorum. Keyfim ve kahyası istiyor. Ben de YouTube video... Tamam. Dürüstlük zamanı. Göce'ye geldik tatile. Ve reglim... Tamam hadi bunu geçtim. Daha kötüsü şu an kötü örnek olabilir. O yüzden lütfen özür dilerim. İlaç kullandığım için alkol de alamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Tüm gün odada oturuyorum o yüzden. Ve odada oturuyorum. Artık güzel ve düzgün bir konuşma yapacağız. Yani dediğim gibi yapacak pek bir etkinliğim yok bu vlogda. O yüzden hani bu vlog boyunca böyle mal mal konuşacağım. Mesela TikTok'ta şey falan var ya. İşte ondan intikam almak istiyorsan işte en iyi arkadaşıyla değil, git düşmanıyla çık. Havalı değil bu. Havalıya yakın gördüğüm en uzak şey falan yani. Hayır, havalıya gördüğüm en uzak şey falan yani. Ben atıyorum, ben şu an mesela A kişisiyle çıkıyorum, tamam mı? Hani A kişisiyle mükemmel bir ilişkim var, tamam mı? Mükemmeliz işte. Yeter. A kişisiyle biz ayrılıyoruz, tamam mı? Kötü ayrılalım, iyi ayrılalım hiç önemli değil. Bitiyor yani aramızdaki şey. Biz B diye birinin arkasından çok konuşuyoruz ve ben ayrıldıktan sonra... Iy, kafam çok büyük. Ben o kişiyle onun beraber olduğunu görüyorum. Ben kudurmam. Ben soğurum. Benle arkasından konuşuyordun, şimdi onunla berabersin. Havalılık falan değil yani. TikTok'ta böyle 12 yaşlar tarafından yönetilen sayfaların
Ya 7. sınıfta laf sokmak için yapılacak şeyler.
şeylerine kanmayın. Bir yandan da şey var. İşte sevgilinizi size aşık etmenin yolları. Yeah. Sevgiliniz sizden hoşlanmıyorsa niye onunla sevgilisiniz? Ne kadar saçma şeyler bunlar ya. İşte sevgilinizi sizden asla kopartmayacak 5 hareket. Ne? Hani hazır ilişkilerden girmişken konuşayım. İlişkisini gereksiz fazla sosyal medyaya yansıtan insanlar, like, you sus though. You sus. Gerçekten böyle çok şüphe uyandırıyorlar. Hani bu kadar fazla yansıtıyorsun, neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Kime neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Ki sen genellikle bu kadar yansıtılan ilişkilerin hani sonu bitiyor. Sonu bitiyor. Yes! Türkçe!
Neyse yani. Şimdi yemeğimi söyledim. Kafam o kadar büyük ki. Arkadaşlar en azından kolam geldi. Şimdi zengin gibi davranıp bari kolamı içeyim. Zaten her yerde çiftler var. Şimdi eğer... Ah! <laughs> Bacağıma döktüm. Şimdi arkadaşlar yine TikTok'ta bir şey gördüm. Eğer böyle döküyorsanız yanlışmış. Böyle döküyorsanız doğruymuş. Ben yani 10 yaşımdan beri falan böyle döküyorum herhalde. Bir de yorumlarda şey vardı. Eğer böyle döküyorsanız babanız alkoliktir diyor ama hayır. Yemeğim geldi. Wow, okay. Okay, üstüme döktüm. Islak mendil açacağım. Taha duymaz gibi böyle. Oh, okay. Bu dünyada böyle beni en mutlu eden şeylerden biri yemek falan. Böyle bir şey. Aa, aa. Aa, aa. Jasmine'le tatile geldim. Yeah, cehennem gibi geçecek 4 gün.
Hayır.
Ayakların bu videonun ihlal yemesi sebep olacak kadar çirkinler. Merhaba, bugün tekne sürüyorum. Var mı benden iyi şoför ya? Abi çarparsak benim suçum yok, tamam mı? Valla.
Özel yokken ben buraya niye çarpacağım?
Tamam.
Yüzüme gülüyorsun, sırtladım dertleri omzuma gidiyorum. Çektiğim sefa değil dert diyor biliyorsun. Yüzüme baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana. Var, var, hayatım yalan.
Evet kocam, o ayak Jasmine. Babam böyle kumun ortasına radyoaktif bir çukur gömdü. Ne yaptın?
Elle kalsın biraz.
Bu el zaten kürekle eşdeğer baba. Jasmine'i şimdi içe sokacağız. Çünkü başka aktivitemiz yok. Ailece sadece böyle eğlenebiliyoruz. Jasmine'e zorbalık yaparak eğlenebiliyoruz sadece.
Saçmalama, bizim eğlencemiz. Hadi gel.
Hayır, bizim eğlencemiz Jasmine'in salaklığı.
Senin salaklığın.
Hayır, Jasmine'in salaklığı.
Senin salaklığın.
Baba susar mısın? Videomu bozuyorsun. <laughs> Gidiyoruz.
Kalk kalk.
Kalacaksın burada. İstemiyoruz seni. Artık evin tek çocuğu benim. Tek çocuğu benim. Annem en çok beni seviyor. Babam da artık beni daha çok seviyor.
Kesme.
Kendine gel. Sen artık teksin. Kalacaksın burada kumun içinde.
Saçmalama. Benim aşkım o, bebişkom.
Ya baba iğrençleşme ya. Arkadaşlar. Ay şuna bakın. Jasmine'i ilk defa Türkçe şarkı dinlerken görüyorum. Gerçekten güzel bir tecrübe benim için. Hayatımda ilk defa falan yaşıyorum bunu.
Hiçbirini bilmiyorum.
Okay. Neskin çalıyor lan?
Sonunda.
O bikiniye mi? Merhaba, ben Beşiktaş takım. Dünyanın en iğrenç esprisi. Mishel, lütfen burayı kes. Arkadaşlar merhaba, ben videoyu editleyen Mishel ve hayır, videodaki Mishel. Orayı kesmeyeceğim. Çünkü çok rezilsin ve insanların ne kadar rezil olduğunu görmeni istiyor. Bir dakika. Rezil olan, bir dakika. Evet, oradaki Mishel rezil ama Mishel benim. Yani rezil olan ben o. Ama oradaki Mishel bir ay önceki Michel'di. Tırnaklarımdan anlarsınız. Bakın tırnaklarım farklı. Hani bir ay önce yine aynı ben oluyor. Evet biliyorum ama İnsanoğlu sürekli değişir ve bunun ne zaman olacağını bilemezsiniz. 5 yılda olur, bir ayda olur. Hani sürekli o. Çok da tatlı. Cidden. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi size Türkiye Dayılar Birliği'ni göstereceğim.
Ya dalga geçecek misin?
Hayır, artık çıkabilir miyim buradan lütfen? Cidden gerçekten. Resmen vücuduma bak Allah aşkına ya.